Sol stopere takviye arayan Galatasaray'ın Stuttgart'tan Jeff Chabot'a ilgi gösterdiği iddia edildi. Juventus ve Suudi Pro Ligi'nden NEOM SC'ye ek olarak Sarı Kırmızılıların da 1.95 boyundaki Fransız asıllı sol stoper için bir yoklamasının olduğundan bahsedildi. Suudi Ligi'nin yeni takımı 2023'te özel şirket Neom tarafından satın alındı. Bu şirket Suudi Egemen Varlık Fonu PIF tarafından finanse ediliyor. Ancak Stuttgart başlangıçta Juventus'tan ve Galatasaray'dan bir teklif bekliyor. Çünkü daha önce Almanya için genç takımlar seviyesinde milli olan Chabot'un 2026 Dünya Kupası'nda forma bulma umudu devam ediyor. 20 ila 25 milyon euroluk olası bir transfer ücreti tartışılıyor. Ancak Galatasaray'ın Chabot için bu rakama çıkıp çıkmayacağı soru işareti.